Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü set çekimlerinden yepyeni kareler getirdim. Dizinin sevilen oyuncularından biri Burak Şafak'tan yepyeni kamera arkası birbirinden yeni paylaşımlar geldi. İşte sette oyuncularla birlikte birbirinden eğlenceli, birbirinden renkli kareler çektiren Burak Şafak'tan muhteşem sosyal medya paylaşımı geldi. Instagram sayfasından birbirinden yeni kamera arkası eğlenceli ve renkli paylaşım yapan Burak Şafak'ın setten yepyeni paylaşımlarını getirdim. Sizler de Uzak Şehir setinden oyuncuların yepyeni paylaşımlarını kanalımda anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilikse benden bu kadar. Hoşçakalın. İyi seyirler.